Bir, iki, üç, dört, beş. Haydi bir video çekelim. Kolay gelsin. Burası İstanbul Küçük Çamlıca. Yani İstanbul Üsküdar Küçük Çamlıca Kadıköy arası bir yer. Söyleme sahip benim Şahintepesi. Bugün bulutlu bir hava var. Ortalık sakin. Sessiz ve sakin. Evet. Erik ağaçları açtı. Evet. Benim erikler mercimek kadar falan oldu. Güzel. Zeytin ne zaman açar bilmiyorum. Ama aşağıda bir limonum var. Halen üzerinde limon var. Evet. Limon olduğunu görüyorum. Bir iki tane, üç dört tane limon kaldı. Yetiyor bana. Evet. Kavak ağacımız çok canlı. Üzerinde Amerikan sarmaşığı. Önde zeytin ağacı. Arkada yar. Sene bin dokuz yüz yirmi bir, mevsim ilkbahar. Arkadaşlar, karşı taraf görülen yer Fenerbahçe. İşte size Fenerbahçe. Yapacak başka bir şey yok. Her taraf sakin. Evet. Sessiz ve sakin. Karşıda dut ağaçları var, daha açmadı. Ne yapayım? Üsküdar, İstanbul Küçük Çamlıca'dan bu kadar olsun ya. Yeter ya. Hadi kolay gelsin.